Selamünaleyküm.
Tamam, aleykümselam. Al veriyorum Lego'ya. Dur şimdi. Nick'in ne oyunda?
Ama bir heyecan bastı ya.
Ben bilmem vallahi. <laughs> İddiayı atan sensin.
Sor Haven mid mi Ascent mi?
Gel kanka konuş.
Ama ayarları değiştirmeyecek.
Tamam
Gel gel.
Hani öyle anlaştık.
değiştirmiyoruz oğlum işte. Aa, Allah Allah.
Gel gel.
Ayarı değiştirme zaten şansın yok.
Makarayı kes.
Hangi tuşla konuşuyorsun?
V.
Ah oğlum Caps Lock'a basıp konuşmaya çalışıyorum.
Efendim?
Ascent mid mi Haven mid mi? Sen söyle.
<laughs>
Ben diyorum niye cevap vermiyor?
Ee, e, siz hangi haritayı daha iyi uygun görüyorsanız orada oynayabiliriz.
Tamam sen hangisini oyun görüyorsun? Sen
Ee, ya benlik hiçbir sıkıntı yok.
Kero Ascent mid mi Haven mid mi kapışayım?
Ascent kapış bence.
Tamam.
İleri açtım.
Bak. Hiçbir şey değiştirmedim. Mouse farklı. Mouse'un sensi D P I'yi farklı. Mousepad farklı.
Mouse sensimiz D P I'miz aynı.
Aynı mı?
Hı hı.
Sen sıfır altı.
Tamamdır.
Oğlum başka bir şey desene. bin altı yüz D P I oynuyormuş lan Kero. Çok hızlı oğlum o mouse. Ananı
Ben sekiz yüz D P I oynuyorum, sen dört yüz D P I oynuyorsun.
Ha tamam bak çok farklı.
Yo ben anlamam. Ben anlamam.
Hadi seç. Seç oğlum hadi seç.
Tamam.
Ben geliyorum. Yayın yap. Çalış lan. Çalış lan. Çalış. Çalış.
Sizin en sevdiğiniz harita sanırım.
Yo değil. Split en sevdiğimiz harita. Main map. Kero ne alayım lan ilk ya? Şerif mi alayım? Normal pistol maç gibi kapışacağız.
Kanka nasıl istiyorsan.
Şerif alıp tek mi atayım?
Ben onu bunu bilmem. O bin lira buraya gelecek seni.
Şerif alıp tek mi atayım?
Yeneceksin lan. Ghost al. Tryhard oyna. Yen bin lira. Az para mı?
Ee, bu arada istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Yani istediğiniz
Ne istiyor musun?
Aa yok öyle bir şey.
site'a.
Sadece mid kapışacağız oğlum. Oldu anasının gözü. bir versus bir maç atmayacağız.
Sadece,
Sadece mid. Gel mid'e gel aynen.
ama ben ama ben sadece rekabetçi dedim. Sadece mid olursa zaten bu bu yer bu bu yere böyle silah atmanın ne anlamı var?
Aa oğlum o ne oğlum öyle? Aha tamam iptal o zaman. Ne?
İstediğiniz yere istediğiniz yere gelebilirsiniz.
Yok oğlum saçmalama, bir versus bir maç mı atacağız kocaman map'te?
Evet. Sadece bir tane site seçin.
Yok oğlum çıkıyorum ben öyleyse.
İyi hadi midden kapışalım o zaman.
Tamam dur bekle, para parayı fullleyeceğim. Tamam mı? Full silahlı oynayacağız.
O zaman res at, res atarsanız
Pant, pant atacağım dur. O neymiş ya kocaman map'te bir versus bir. Hazır mısın? Açıyorum duvarı.
açabilirsin.
Bomba yok oğlum manyak. Bomba yok, bomba yok. Sadece silah kapışacaksın.
Ama iyi tamam hadi bomba da olmaz.
Oho. Al işte silah attık. Oğlum silah attım elinden klavye ayarını ya. Of of. Oğlum refleksen basıyorum ki. Oğlum refleksen basıyorum ki ben buna. Nasıl atmayayım abi? Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Patlak verecekler.
Hay ya.
Lan lan.
Oğlum. <laughs> Nasıl basmayayım C T R L'ye? Nasıl basmayayım ya? Oğlum C T R L'ye basıp silah atıyorum ben klavyelere farklı.
İşte ben onun gazına gelip hani böyle bir teklif sundum.
Bilmem ama bir spike lazım sanki.
Hadi hazır mısın? Başlatıyorum.
Hazırım.
Bir rahat olun ya.
Kero yenildik Kero.
O zaman taçlandıralım.
Hazır mısın?
Sabaha kadar.
Başlattım.
Çanta yolda.
O, o neydi şimdi?
Silah attım oğlum yanlışlıkla C T R'ye bastım. <laughs> Oğlum ben böyle kazanamam ki, silah atıp duruyorum.
Ah yanımda sırtım yere gelmez.
<laughs> Nasıl yeneyim oğlum?
Bence anlaşalım. Kaybedin.
Tamam kaybedelim, beş yüz liraya at sen direkt bitsin.
Ve, kaybe ama <laughs> kaybedin iki yüz elli T L.
Oğlum M V P'yim lan ben. Ne kaybetmesi lan, kendine gel. Hadi. Gel kapış lan benimle bitti.
Ha, Radyansın sen. Sen radyansın.
Radiant Lego'yum lan ben. Ne Radiant? Lego'yum lan ben.
Pardon, özür dilerim.
Eğer Spike nerede?
<laughs> Tuşu sök. Doğru lan.
Ama vurduktan sonra yat aşağı falan demen lazım.
Söktüm harbiden. Tamam. Hazır mısın?
Aa dur dur, silah gitti. Hazırım.
Şimdi yendik işte. Allah'ıma yendik.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Tuşu söktüm oğlum. Tuşu söktüm. C T R'ye basamayacağım.
Daha da kalmadı.
Ebesininki ama. Armor çekmemişim ki yüz yirmi dört vurmuş.
Lego'yum oğlum ben.
Reis de icat gibi icat yapıyor.
Ya oğlum. Oğlum beş tane armor olsan olacak. beş tane çat atarım.
Parçalayıp dağıtmak lazım.
Oğlum ne hak G G'si? Al takıyorum lan tuşu, tamam.
Bu arada ayarları yapmadım.
Taktım. E ben ne yapayım? Ben ne yapayım sen ayarları yapmadıysan?
Abi yok onu demiyorum. Şey e, bir yandan yayın yapıyorum da chat şu an yat aşağı Lego falan filan diyor.
Bak atıyorum.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Ama hocam düşman mıyız ya?
Hazırlanın.
Lego, Lego'yum ben yükleniyor.
Tekrar baş.
Başlatıyorum.
Sanırım sürekli Ghost'a geliyorsunuz. Evet, başlatabilirsiniz.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Hmm.
Dik ama yerimde duramam.
Çıkar. Sen de olsun, ben oynayayım vurayım.
Yok lan yok dur. <laughs>
Biz çalalım, onlar oynasın.
Rankım bu arada e, Plat bir.
Yenilme ha. Türkiye şampiyonusun oğlum sen. Hadi lan şampiyon.
Birazdan bir kere daha şey yaparsa quit atacağım.
Ne?
Reklam yapıp duruyor da.
Ne reklamı?
Yayındayım yayındayım falan reklamı yapıyor da. Bir kere daha bir şeyler çıkacağım haberin olsun.
Aa.
E hani Spike nerede?
Olmaz öyle.
Hazırım.
Öyle yapıyorsa
Daha kalmadı.
öyle yapıyorsa sen de kulaklığı takıp ben oynayabilirim. O zaman
Tamam.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Başlatıyorum.
Çatırdatalım.
Guys. Ya tuşun...
Ya Semih beni bitiriyorsun.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Alışamadı hala ya. Basma oğlum şu tuşa.
Oğlum nasıl basmayayım? Her zaman kullandığım tuş.
Ya shift'e bas. Shift'e bir bas.
Ama sürekli C T R'ye basıyorum yıllardır.
Tamam. Sen şimdi bir shift'e bas. Bir kere bas.
Başlattım.
Bir kere bas, alışacaksın. Ha?
Nasıl alışayım kanka ya? Of. C T R'yi kullanan birisiyim ben bir de yani.
Bu arada hani Türkiye serverında oynadığımız için pingim de yetmiş.
Taraf değiştiriliyor.
E ne yapayım?
Yok bir şey demiyorum artık.
He.
Dümdüz edelim.
Aslan Marshmallow hoş geldin. Aldın oğlum. Ya!
<laughs>
Dans etmek
Kanka çok uzak monitörde ya. C T R'ye basamadığım için vuramıyorum yani mesela. Basmayacağım diye şartladım kendimi.
Bu ateş güç.
Vandal'la vuramam ya.
Bir şeyler patlatmam lazım.
<laughs> Ya.
Silah mı attın az önce?
Makarayı kes. Ya! <laughs> Abi. Helal! Helal oğlum.
<laughs>
<laughs> İşte.
Abi ne yapayım, C T R'ye basıyorum ya.
Kopartıyorsun beni.
İnat ettiler ama hepsi.
Ağlama Lego mu? Oğlum ne yapabilirim? Yıllardır adamlarla kapışırken C T R'ye basan birisiyim. Böyle kapışıyorum yani ben.
Bak Alfa bin dokuz yüz beş yüz lira attı. Kendine gel diyor. Çabuk kendine gel Lego. Hadi oğlum. bin lira, bin lira.
Bu mouse var ya, vururum duvara şimdi he. Kanka yok, C T R olmadan oyun oynanmaz ki yani. Çok zor.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Shift'im var kardeşim. Shift'e alış.
Nasıl yapacağım ki?
Hemen şimdi alışacaksın. El, el başı bas shift'e.
Sabaha kadar.
Oğlum çok mide çıkmıyor ki. Baksana kol mu?
Bekliyorum abi.
İnanılmaz.
Oyun, oyun oyna.
Şey, silah al. Yok <laughs> silah almadı pek.
Tamam aldım aldım aldım.
Helal.
Hadi oğlum hadi. Comeback.
Oğlum tüm zorluklara rağmen ona yedi, ne yapalım ki?
Dikkat.
Bak bir şey diyeyim mi?
Kendine gel M V P diyor.
Mouse'da sıkıntı yok kanka. Klavye sıkıntı şu an yani.
Evet.
Yani klavye ayarlarım aynı olsa imkanı yok yani. Shift'e basacağım diye şeyde tutturamıyorum.
Hazırım abi.
Hile atıyorsun oğlum, evet.
Sabaha kadar.
Helal.
Dur abi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oo suratına. Oğlum dediğiniz gibi olmuyor. Birkaç kere shift'e basıyorum sonra yine C T R L'ye basıyorum. Çünkü oyunda zaten normalde shift'i shift'e basarak kullanıyorum yani. Shift'i yürümek için kullanıyorum normalde. Hmm. Ne oğlum o ölümü ulti multi atıyorsun, hayırdır?
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
<laughs> Yok abi estağfurullah.
Ayıp değil mi oğlum? Ha?
Armor alsana oğlum.
Kusura bakma abi.
Dümdüz edelim.
Helal.
Buradan bir comeback'imiz var ya. Ha?
Bu arada bir şey diyeceğim.
Var var.
Ee, Kerimhan'ın hesabından oynayıp da bu kadar iyi oynamanız.
<laughs> Övme lan.
<laughs> Yok estağfurullah, övmekten değil de kendi hesabınıza oynasanız zaten on üç sıfır rahat olurdu.
Sıcak da, sıcak da yapıyor bak.
Yani rahat yenerdiniz.
Oğlum.
Ama şimdi
Ay. <laughs>
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Basıyor. Basıyor, atıyor, bir daha basıyor.
e, bu arada Semih abi
Ya sen nasıl bir şeysin ya? Ben senin intikamını alacağım şimdi. Hadi benle de oyna. Lego'nun intikamını alayım. Şimdi ben de yeniliyorum. Ready misin? Başlatıyorum.
başlatabilirsin.
Biraz soluklanalım kızlar.
Helal oğlum.
Ama böyle intikamı ben kabul etmem ki.
Niye?
Hazırlanın.
Ölüme bir de bomba atıyorsunuz.
Tekrar başlayalım.
<laughs>
Estağfurullah ya, anlıyorum.
Başlatıyorum.
Bu arada, e, dur başlatma önce. Neyse aldım yani.
Tamam, çıkmadım çıkmadım. Aldın mı?
Şey operatör var elimde, sıkıntı olur mu?
Operatör mü? Sıkıntı yok.
Dur attım tamam.
Oğlum onunla mı oynayacaksın?
Yok operatör vardı şimdi bir şey de yok.
A- alabilirdin tekrar direkt sınırsız kredi.
Yok işte hani hemen direkt şey yapınca başlatınca.
Neyse. Dur ben bir kere öleceğim. Bir kere öleceğim. Yüzümüzü kara çıkarma kero, hadi yaparsın. Tamam yapacağım. Bir kere öleceğim ama ya. Oğlum klasikle oynayıp öleyim dedim.
Oradan saçması ne nasıl geliyor ya?
Vurdum o. <laughs> Alo.
Hazırım hazırım da.
Açtım.
Yüksekten uçan sert düşer.
Lego'nun intikamı. Hazır mı?
Bu arada ben hani e, Kerimhan falan diyorum da e, yanlış anlamıyorsunuz değil mi?
Hı hı. Yo yo sıkıntı yok. Başlatayım mı?
Hazırım hazırım. Başlatabiliriz.
Çatırdatalım.
Ay.
Hazırım bu arada.
Okey.
Aslan Sabbah'ın taktiğini yapayım dedim.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Bitti ki oğlum, hiç oynama. Söyle uzatmasın yani. Atsın iki yüz elli çıkın.
Niye?
E bitti.
Oynayalım oğlum.
Hazırım bu arada.
Okey. Başlattım. Çocuğun vandalıymış.
He, bir şey mi dedin?
Yapmayın sakın, gidip küfür falan etmeyin.
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Hazırım.
Ee, ben de hazırım.
Ben Phantom alacağım kanka. <laughs>
Efendim?
Ben Phantom alacağım ya.
Boya, tamam. Güller, tamam. Fren, olmaz.
Phantom'la iyisiniz ama.
Başlatıyorum.
Kıyameti koparacağız.
Tamam.
Sen de Vandal'lı iyisin.
Biraz soluklanalım kızlar.
Aynen iyisiniz.
Bir kadın benden.
Plat büyüktür Radiant diyebilir miyiz? Diyebiliriz kanka.
E hani Spike nerede?
<laughs> Başlattım.
Hazırım.
Dümdüz edelim.
Aslan İstanbul'dayım. Yattım yine yaslatmıyor işte kafasına
Daha da kalmadı.
Yuh.
seni.
Daha açıkaydım ya.
Sen de beni kaç kere çıkmadan vurdun ama.
Bu yarının son.
Ready.
Hazırım.
Çatırdatalım.
Ben niye görmüyorum lan sizi?
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Duvardan sıkıyorum. Yedin mi? Kaç yedin?
Bilmiyorum, duvardan yedim ama.
Hmm.
Bu işler bizden sorulur.
Çocuk chatini kapatsın başlamadan önce. Küfür ediyormuş ya bazıları.
Herkes akıllı olsun.
Chatini kapatacakmışsın. Küfür ediyorlarmış sana. Özür dilerim bunun için. Etmemelerini söyledim ama takma onları.
Yok estağfurullah, sıkıntı yok ya. Yok, edebilirler.
Başlattım.
Ben onları takmıyorum.
<laughs> Yine çoğaltacaklar.
Sıkıntı yok, o kadar şey değilim ya.
Atmasın parada bak.
Saygısızlar.
Evet evet.
Çatırdadı.
Zaten onu sonunda söyleyeceğim.
Dikkat. Tekrar başlıyorum.
Başlatıyorum.
Ee, geldim.
Hmm.
Çanta yolda.
<laughs> Çok işe yaradı lan.
Çanta yolda. Daha da kalmadı.
Oy.
<laughs>
Hazırım.
Başlattım.
Çanta yolda. Oy! Biraz
Bu.
Vay, hoşuma
soluklanalım kızlar.
Bu hareket çok iyi.
gitti.
Kaçırın lan chat'i okuyorum.
Bu hareket çok iyi.
Şapka çıkarırım bu harekete.
Başlattım.
Sabaha kadar.
Tamam.
Çanta yolda.
Oy! Başlattım.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Geldim.
Çanta yolda.
İyi oynuyor ya tabii.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ey!
iki yüz elli aldı.
Ha?
iki yüz elli aldı.
<laughs> iki yüz elli alayım değil mi?
Tamam.
Hak ettim kanka.
Ultiyi falan kullanmam. Şey yani yanlış anlamayın o konu.
Ultiyi yok yok sıkıntı yok. Başlattım.
Hazırım.
Biraz soluklanalım.
Ya.
Ya işte böyle hareket yapınca ölüyoruz ya.
Savunucular kazandı.
<laughs> Fazla hareket yapmamak lazım.
Ellerinize sağlık.
Senin de eline sağlık. Teşekkürler. Atmana gerek yok bu arada ya.
Bu arada tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Sağ ol. Teşekkürler.
Yok ya ben e, yayın açtığınızda falan gönderirim size. Hani o, o zaman size öyle göndereyim ben.
Gerek yok, gerek yok. Teşekkür ederim.
Yok estağfurullah.
Açık oğlum, açık yayın lan.
Ne?
<laughs> Yayın açık ama.
<laughs> Oğlum attı zaten, biliyor.